Herkese merhaba arkadaşlar. Nana İdris'i öldürmedi. Nana İdris'i sadece yaraladı. Buna rağmen Nana kendini kötü hissedecek. Yaman Nana'nın sorununun ne olduğunu bulmaya çalışıyor. Ama Nana susmaya devam edecek. Aynur Nana'nın Aziz'in kardeşi olduğunu öğrendi. Aynur bugünden sonra Nana'yı tehdit etmeye başlayacak. Nana her şeyi Yaman'a bir an önce anlatmalı. Nana'nın kullandığı silah nedeniyle Yaman ileride suçlanmamalı. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Nana telefon konuşmasında İdris'in Aziz'i öldürdüğü videoyu Yaman'ın görmesini istemediğini söyledi. Çünkü İblis İdris ölmedi. Nana Yaman'ın gerçekleri öğrenip İdris'in peşine düşmesini istemiyor. Çünkü Nana Yaman'ın intikam almak isteyeceğini çok iyi biliyor. Yaman ise Nana'nın davranışlarının altındaki sebebi bulmak için çalışacak. Aynur Yaman'ın sürekli olarak Nana'nın yanında olmasını istemeyecek. Ama Aynur maalesef bir yandan da durmayacak. Aynur Nana'ya şantaj yapmaya başlayacak. Nana Yaman'a söylediği yalanların ağırlığını taşımakta zorlanacak. Bakalım bir sonraki bölümde ne gibi kötülükler yaşanacak. Sizler de düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın lütfen.